Tamam olur, selam söylüyor. Selam söylüyor.
Aleyküm selam. Ta- tavuklara ilaç mı aldırıyor?
Aynen, tavuklara herhalde değil mi? Tavuklara mı? Tavuklarmış.
Tavuklar biliyorum biliyorum tavukçu. Güzel kuş almışsın ha, yine kanmışsın. Ha? Çok iyi. Vallahi çok güzel kuş almışsın. Şişirme ama kadroyu şişirme. Az kuş öz kuş.
Bir tane daha alayım yeter.
Az kuş öz kuş. Çok deli gibi kuş almana gerek yok Yiğit. Her pazar söylüyoruz ama anlatamıyor sana derdimizi.
Ya bunu herkes beslemiyor.
Beyazlar takım. Takım. Bunlar bak. Şunlar ikisi. Tav tavuklar da güzelmiş ha. Ben buradayım. Tezcan geldi mi gelmedi?
Bak baba.
Şöyle. Allah'ınıza kurban olayım sizin be.
Kanatları elektrikli.
Kedi, kedi olacaksın yiyeceksin bunları. Şş. Vallahi kedi olacaksın yiyeceksin bunları.
Bunlar düz.
Çok hayranım bunlara ya.
Çok güzel kuşlar.
Şey mi kafes?
Kuşlar güzel ya.
Cinsi ne bunlar?
Adamı dinlendirir değil mi?
Cinsi neydi abi bunların?
Hangi? Sen Bayburt bilmiyorum arkadaşım da değişik bir şey söylüyor.
Japones, Japones bunlar. Japonlar.
Ama kafasına neye bakma?
Dedemi de çek abi.
K- kafasına kafasına neyi bak diyor.
Bak konuş biraz.
<laughs> Ha, kafasına neyi bak lan diyor.
Dedem Kayseri'de öyle oldu.
Nasıl hoşuna gidin baba? Var mı kuşçu musun?
Yok ama almıyor.
Yo ben kuşçuyum, o gezmeye getirdim.
He.
Gezmeye geldim.
Dedim acaba eski kuşçulardan mı, eski kulağı kesiklerden mi acaba?
Yok yok yok. Hah yok yok. Biraz da yani sizin şeyinizi güvenmenizi kırmayayım da. Ben kuşu da şöyle kuşuna uğraşan da pek öyle candan sevmem.
Ama devir değişti biliyor musun?
Ha şimdi benim yeğen, yeğenim amcam oğlu var. Adam bir kuşu on bin liraya satıyor. Beş mi o, o bunlar.
Paradan ziyade devir değişti. Şimdi kıraathaneye gitsen, meyhaneye gitsen kavga, başka bir şey yok.
Doğru oldu.
Şimdi çayımızı demliyoruz. Şunları salıyoruz, dinlendiriyor. Yani devir değişti.
Bak çok iyi. Gönül bu çok bu işi herkesin sevdiğiniz var. Bu da torunum.
Evet. Evet.
Bu da torunum, bu da seviyor. Ne?
Şimdi bak bu kuş beslemese kavgaya saracak, karı kıza saracak, dedikoduya saracak. Bak gerçek söylüyorum.
Nerelisin sen?
Ben Eskişehirliyim.
Evet, biz de Kayseri'de.
He, hemşeri sayılırız.
Hemşeriz.
Hemşeri sayılırız.
Hemşeri ya, ne, Eskişehir'in.
Ama siz
Kuşçuları çok kınadı, ben kuşçu oldum işte ondan.
öyle mi oldu?
Kuşçuları sevmez, Allah bana verdi. <laughs>
Şey mi? Neyin oluyor?
Dedem olur.
He, dede sevmezdi.
Ben kuşçu oldum işte.
Ha, seni başına gönderdi.
Tabii şimdi geziyoruz beraber.
İyi ama iyi iyi.
<laughs>
İyi iyi güzel gez. Bak Allah ne güzel yaratmış.
Hayvanı severim bak.
Evet ömründe ilk defa gördüm bak. Ömründe ilk defa gördün.
Şimdi şöyle. Ben de şu mesela mal üzerinde falan çok baktık, ittik, besledik. Severim. Ben de hayvanı severim. Ama ne bileyim.
Devir değişti. Şimdi kuş beslemek baba inan
Ya şey de bu ticaret oldu şimdi bu.
yok yok inan e, birçok beladan korur adamı şimdi.
E sen kafana buna takın kimse uğraşmıyorsun.
Heh?
Şu mesele yok.
Aynen şimdi ortam kötü, kötü mahalle kötü.
Doğru canım, doğru. Ortam hep kötü. Sağ ol canım.
Çok kötü. Görüşürüz, sevgiler saygılar.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Sağ ol canım.
Gezdir babayı, gezdir dedeyi gezdir.
Hadi şöyle dolaşalım.
Bakma adam adam bakmaya doyamıyor.
İsmi neydi?
Japon, Japon.
Japon.
Bakmaya doyamıyor.
Japones mi?
Japon kısa yol, Macar kısa yüz diyorlar. Her şey var.
Bir de bir de başka bir şey.
Bakmaya doyamıyor adam, bakmaya doyamıyor.
Onun eşi de var. Gel kardeşim. Tut o kuşu. Tut o maviyi. Şu. Bak. Mor boncuk. Ayağında mor boncuk olacak. Var mı mor boncuk? O değil lan, sen yanlış kuşa yakaladım. O değil. Şu abi. Mavi. Bak bakayım mor boncuk var mı ayağında?
Var. Mor boncuğu var.
Bak kanadına, kuyruğuna, arkasına. Biz bunları uçurduk. Bak çift marka var. Ha, bak. Bak kanadına, kuyruğuna tak.
Zaten elini aldım böyle sıkı sıkı.
Ha, yok.
Beni enerji var diyor yani. The power. Güç var diyor.
Yalan yok abi. Neyse o yani.
Aynen.
Şimdi iki kanat bir kuyruk. Ama aynı kanlı kuşlar. Bak bunun eşi de var orada. Aynı ayağında aynı boncuktan var. Karışmasın diye. Bak abi.
O dişi nerede? Attığımız dişi.
Attığımız dişi burada. Ha orada. Şurada, şurada. Ha. Al onu da. Abi o damızlık. Ha. O damızlık. O, o, onu biz seyrettik, damızlık yaptık ama bu uçan kuş. Ha, bu genç kuş da ilk eşini aldı da. Bak ayaklarına nasıl giriyor ayakları. Bak abi. Zevk yaptırır. Bak onun eşi de burada. Mavi. Nerede o?
Güzel, Allah için güzel kuşlar.
Ya bu?
Allah için güzel kuşlar.
Yok bak abi, şey, karalı kuşlar anlar.
Aynen. Allah için güzel kuşlar.
Ben karalıyı takip ediyorum.
Güzele güzel.
Bak şu dumanlı. Bak şu dumanlı. Bak kulalar takım. Bak bunlar yumurtlayacak. Kulalar.
Bu ne kadar abi?
O yüz elli. Yemin ederim zevk yaparsın. Ben sana alıp almamın önemli değil kardeşim. Ben söylüyorum. Ben belediyede çalışıyorum. Ben hafta sonları buradayım.
Bağlattırma ipe.
Ne haber?
Allah'a çok şükür iyidir.
İyi.
Sen nasılsın? İyisin?
İyi. Sağ ol Hayri. Ne yapıyorsun?
İyiyim baba, ben aradım bakmadım dedim şuna bir bakayım nerede?
He, çekim yapıyorum. Akıl etmişsindir ama.
Abi mantık ya, kafa beyin bedava nasıl geleceğiz lan buraya abi?
<laughs> Sen ne getirdin bana?
Bir abi nasıl iyisin?
Dur şimdi bir.
Nerede sıpa nerede?
Bu o gel- gelmedi. Getirmedim onu.
Bu onlar onun, tamam mı abi?
Tamam bir aç bakayım bir dur.
Ya açmaya gerek yok abi lütfen.
Açmayayım tamam. Tamam tamam açmıyorum.
Ya bu onlar onun.
Arkadaşlar Ahmet Yusuf'a hediye getirdi Hayri Baba. Sen ne yapıyorsun, iyisin?
İyi mi abi? Çıktık geldik böyle bir işte.
İran'a gidip geliyor musunuz?
Tabii canım, gidip geliyorum ben.
Bana ne zaman mina kargası getireceksin?
Vallahi bir ay sonra bir daha gideceğim. Eğer ki bu yollar açılırsa gelir.
Tamam. Tamam. Böyle böyle masaya bardakları koyunca böyle iki sohbet edecek bir karga getir bana be.
Onu sen alıştıracaksın abi.
<laughs> Tamam.
Onu sen alıştıracaksın. <laughs> Onu sen alıştıracaksın abi.
Tamam. Şey yapayım Hayri, acelem var mı?
Yo buralardayım abi.
Tamam.
Buralarda biraz gezeyim ya. Şöyle bir bakayım, bir turlayayım.
Finalde bir çay içelim.
Tamam abi.
Tamam al beni. Al beni.
Tamam abi.
Yok sağ olasın kral. Turla. Bir çay içelim birazdan.
Tamam buralardayım.
Sohbet edelim iki.
Tamam abi. Tamam.
Tamam.
Tamam abi. Hadi görüşürüz abi.
Görüşürüz. Al beni, al beni Hayri. <laughs> Pazar heyecanlandı, hızlandı beyler. Vallahi Allah için pazar tıklım tıklım. Tıklım tıklım pazar. Bangocu abi her zamanki yerine tezgahını açmış. Bangocu abi her zamanki yerine tezgahını açmış.
Gagalayayım sana onları.
Kolay gelsin.
Kovdum onu.
Ne diyor? Şair ne diyor? Kazanmak kirlidir, kaybedelim insan kanalım diyor.
Öyle abi, doğru söylüyorsun.
Doğru değil mi? <laughs> Bravo. Kazanmak kirlidir diyor. Kaybedelim insan kanalım diyor. Kalalım.
Aynen. Lap, lapın güzeldi ama senin.
He?
Lap yaptın ya.
He. Daha güzelleri gelecek. İstanbul'un, Türkiye'nin bütün rapçilerini arkama alıyorum şimdi. Hepsini. Hepsini.
İnşallah bir gün ne zaman geleceksin bana ya? Kadıköy'deydim ben biliyorsun. Kadıköy'de. Yaşar'ın amcasıyım ben.
He, biliyorum Yaşar'ı. Getirmedim onu.
O bugün uyuyakaldı, kalkamamış.
Anladım. Anladım. O nasıl, iyi mi?
İyi iyi. Uçuruyor işte.
İyi.
Tiplerle vuruşuyor diyor.
Uçursun.
Evet.
Sokaklar kötü.
Evet.
Uyuşturucu yaşı düşmüş on ikiye, on bire.
Doğru doğru.
Sigara, uyuşturucu yaşı. Alsın kuşunu uçursun evinde, bahçesinde, çatısında, değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Amacımız o. Amacımız o. Kolay gelsin baba.
Görüşürüz.
Bunlar Suriye sporlar. Filocular bunlar galiba.
Doğru abi.
Bağdadi'den filocu bunlar hep.
Hı. Kar yağdı falan.
Çok yem yiyor mu bunlar? He. Yani genelde insanlar büyük diye beslemiyorlar. Çok yem yiyor diyorlar ama alakası var mı? Yok değil mi? Mesela, mesela bunlar ekmek atsan yer mi?
Mardin gibi, kelebek Yok.
Yer değil mi?
Yer de ama çok az.
Ha?
Çok az yerler, fazla yemezler.
Anladım. Ben anlamıyorum ya. Biz çocukken kuş besliyorduk. Tamam. Biz çocukken kuş besliyorduk.
Suri, Suri. Bunlar Suri.
Ekmeği atıyorduk. Ekmeği tık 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 saniyesinde bitiriyorlardı. Şimdi buğday yemiyorlar bizim kuşlar. Ben anlamadım ya.
ليش هيك مدعوقات على كتيف؟
Verdin de yemediler mi ya?
Baba önceden bak ekmeği, bayat ekmeği ıslatıyorduk. Çatıya bir atıyorduk, patlıyordu ekmek. Geliyorlardı tık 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 tık. Hastalık hastalık yok ha. Ölen kuşumu ben hatırlamıyorum çocukken. Şimdi baba yem yemiyorlar ya. Yem yemiyorlar. Anlatıyorum anlatıyorum bilmiyoruz diyor. Suriyeliyim diyor. <laughs> Bana böyle dinleyici lazım. Anlatacağım dinleyecek, bilmiyorum diyecek. Anladığın zaman karşı taraf sıkıntı. Şikayet ediyorlar hemen.
Gel, gel bak gel.
Al bak.
Biri bana kuş alır mısın?
Sana kuş almam sen çünkü kıymetini bilmiyorsun.
Yo, abimle, abimde kümesimiz var.
Yok. Kıymet bilmiyorsun. Bakmıyorsunuz kuşlara. Rezil ediyorsunuz kuşları.
Abi aldık biz. Ya, Yaşar amcaya
Kuşlara tasma takıp gezdiriyorsunuz köpek gibi.
Arabı satsan beyazları Ben sıkıntı yapmam yani.
Aynen.
Sıkıntı yok. Tamam sana yine çıkışta bir konuş.
Kavga çıktı.
Mermer lazım. Nereden buluyorsun?
Ha?
Dışı mermer lazım. Nereden buluyorsun?
Mermeri mi?
Dişi mermeri.
Aynen.
Vallahi pazarda hiç karşıma çıkmadı.
Var var da.
Şurada var hep takım takım satıyorlar ya.
Kostüm kuşu mu?
Ya var bizde bir tane oyun kuşu var. Mermili oyun kuşu da.
Mermeri oyun kuşu. Abi bak şu köşede limon satıyor bir adam ama çok güzel.
sekiz yüz, sekiz yüz lira diyor.
Çok söylüyor ama güzel. Dişisi çok güzel.
Yo, güzel güzel kuşlar güzel de.
Aynen.
Tek tek vermiyor değil mi?
Vermiyor. Çok seviyor birbirlerini kuşlar. Deli gibi aşıklar dedi, ayırmadı dişiyle.
Çok güzel ama.
Yoksa dişiyi ben alacaktım.
Vallahi.
Vallahi. Limoni tutup herhalde piyasa yapacak son zamanlar.
Siirt limonu abi zaten.
Silikler ha, eskilerden. Son zaman piyasa yapacak gibi geliyor.
İşte ondan alacaksın abi, soy yapacağım böyle. Soyunu devam ettireceğim.
Tabii canım. Hazırlıklı olacaksın. Süreceksin.
Değil mi abi?
elli yüz tane patlar patlar.
Yakında patlayacak zaten ya.
Çünkü beni Adapazarı'ndan aradılar. Limon istediler benden.
Aynen abi.
Beğendiremedim. Elimde vardı ama bu istediği kuşlar bu kuşlardandı.
Vallahi.
Siliklerden.
Zaten abi eski soy kuşlar kalmamış bu devirde vallahi billahi.
Kalmadı kalmadı. Sata sata bitiremediler. Abi.